Madem bu kadar kalabalık, şu an açıklamak istiyorum. kırk yedi L'nin anlamını soran çok kişi var şu zamana kadar. kırk yedi L arkadaşlar, e, bir hastane ile benim evim, evimin önünden geçen bir otobüsün ismi. Öyle söyleyeyim. Artık çok meraklandırmak istemiyorum. Gerçekten açıklayacağım şu an. Ee, o otobüse biniyordum, hastaneye gidiyordum. Yanında onu görüyordum vesaire. Destek olmaya çalışıyordum falan. Öyle. Sonra kaybettik. Gittiğimiz bir yer vardı. Adı da ikimizin arasındaydı. Manzaraydı. O söz de oradan geliyor aslında. Tweet attım zaten, bilenler biliyordur. Bu zamanda manzara, gözlerin bana bakınca, senden vazgeçmek uğruna, yarından da yakın. Bu zaman bize çok sakın. Ayrı dünyaların insanı değiliz. İkimiz bir olabiliriz. Öyle. O otobüsün içinde bu şarkıyı yazdım. Sizlerle buluşturdum. Bütün muhabbet bu. kırk yedi L, bütün hikayesi bu.